Diploma, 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 diploma. Selamun aleyküm abi. Ne var elinizde? Abim benim ne yok ki? Mühendislik, avukatlık, iktisat, çocuk gelişimi, tıp. Sen ne istiyorsun abim? Her şey var bizde. Bana başka bir şey lazım ya. Böyle daha etkileyici bir bölüm. Sen ne iş yapıyorsun? Halı yıkamacı. Uf abim, tam senlik bir diplomam var ya. Bak benim bu kıyamı unutma. Hiç kimseye de söyleme ha. Paraya para demesin. Getirisi çok. Neymiş o? Psikolog ol sen abim, psikolog. Olur mu sence ya? Hem de alası olur. Tam senlik. Gelen hastalara yaz koparaksı gönder gitsin. Saniyesi para bu işin abi. Oha çiş burayı da mı bitirmiş demeleri lazım. Böyle çok değişik, çok heyecanlı bir bölüm lazım ya. Abi narkotik var. On numara bölüm. Ama bu da sarmadı beni ya. Abi o zaman ben sana çok özel, çok nadir bulunan bir diploma vereceğim. Ama fiyatı biraz tuzlu. Neymiş o? Oxford Çorum Dili ve Edebiyatı. Harika. Sen al bunu, sonra bana çok dua edersin abi. yüz elli gram narkotik, iki yüz elli gram psikoloji bölümünden alayım. Ha bir de üç yüz elli gram da makine mühendisliğinden alayım. Son olarak da Oxford Üniversitesi'nden Çorum Dili ve Edebiyatı sar kardeşim. Tamam abim hemen. Eyvallah kardeşim benim. Ha bak bir de yeni diplomalar falan gelirse abine haber ver ha. Haber veririm tabii. Ha bak abi bu sıralar beyin cerrahı doktor diploması indirimde abi. İki alana bir bedava. La zabita geliyor abi, zabita. Ha zabita diploması da olur ha. Ya kardeş ben sana gerçek zabita geliyor diyorum ya.